Bu tür şeylerde yorum yeteneğimizi arttıralım. Arkadaşlar şimdi mutlak değer var, x var. Sonra bir daha bir rasyonel bir ifade var. Şimdi bak dikkatli ol. Bir kere şu paydada x olduğu için sen x eşittir 0'da fonksiyonu tanımlayamazsın, tamam mı? X eşittir 0 için bu tanımsız olmak zorunda bu fonksiyon. Çünkü x'in bir tanesi paydada. Bak mesela bu x eşittir 0'ı bir şey tanımlamış değil mi? Bunu A şıkkını ele direkt, tamam mı? X eşittir 0 tanımsız bırakmış. Bak, içi boş bırakmış, içi boş, içi boş. Tamam, bir tane şık eledik en azından. Daha sonra arkadaşlar 1 ve eksi 1 diyor ya. 1'de bu fonksiyon tanımlanabilir mi? Mesela B şıkkı tanımlamamış. 1 koyuyorum. Buraya 1 koyuyorum. Buraya 1, 1 bölü 1'den 1 oldu. 1 eksi 1'den 0 oldu. 1 iken 0. Tanımsızlığa aykırı bir şey yok. Bak paydada 1 olabilir. Yani bunun içini boş bırakması gereksiz olmuş. B şıkkını eliyorum. Bunun dışında arkadaşlar 1 iken eksi 1 iken fonksiyon gerçekten 0. Her türlü. Mesela şöyle bir yorum yapalım. Hani D şıkkı birden sonra böyle yatay gitmiş ya. Mesela birden büyük bir şey var. Mesela 8 ver. 8 koyuyorum. Buraya 8 koydum. Buraya 8 koydum. 8 bölü 8 ne yapacak? 1. 8 eksi 1'den mutlak değer için 7'ye çıkacak değil mi? Yani ben buna 8 verince 7'ye gidiyor. Bak burası saçma değil mi? D şıkkını eliyorum. Şimdi geriye kaldı. Mesela E şıkkı da arkadaşlar şurada negatif, yani yataya bırakmış. Mesela eksi 10 koyayım. Eksi 10 koydum. Şu eksi 10 koydum. Dışarı 10 diye çıktı. 10 ve eksi 10'u böldüm. 10 ve eksi 10'u bölünce eksi 1 oldu. Eksi 1 buradaki eksi çarpıştı. Artı 1 olacak. Yani burada da daha sonra bu eksi 10 artı 1 dışarı gene pozitif olarak çıkacağı için gene büyüyecek yukarı doğru. Yani dolayısıyla ben şöyle yataya bağlamama gerek yok. X eksenini E şıkkı da yanlış. Cevabımız C şıkkı. Ya dikkatli yorumlar yaparsak bu tür soruları çözebiliriz zaten. Yerine değer verebilirsiniz. Zaten fonksiyonun kendisi verilmiş. Değer koyabilirsiniz burada.